Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Çocuklar nasılsınız? Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk, sağ ol.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba. Teyzem nasılsın?
Geldin valim. Yok çok sağ ol.
İyi misin?
İyi.
İyi gördüm ama sizi. Sağlığın sıhhatin iyi.
Vallahi işte koronanın şeyinde rahatsızım biraz.
Koronaya yakalandım.
Çok yattım hastanede. Ayda bir sefer tedavi.
Depremde bir sıkıntı olmadı inşallah.
Yok, depremde çatlaklarımız var da öyle sıkıntımız yok.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه
Gayet iyi.
ونعمه فيقول ربي أكرمن. وتأكلون التراث أكلا لما. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ecir ve sevabı şuraya toplanmamıza vesile olan Şehit Murat kardeşimizin ruhuna da bağışladık, ikram eyle ya Rabbi. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, Şehit Murat kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Ruhu şad olsun inşallah. Kutsal kitabımız, bayrağımız teyzem.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Sağ olasın. Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Hadi hoşça kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol.